Etsy satıcılarının bilmesi gereken önemli gelişmeler var. Etsy CEO'su yaklaşık 10 dakikalık bir videoyla politika değişikliklerini ve Etsy'nin yeni stratejilerini duyurdu. Etsy'nin yeni satıcı politikaları ve stratejileriyle ilgili bilmeniz gereken tüm detayları bu videoda anlatıyorum. Öncelikle bu değişikliklerle amaçlanan en önemli şey Etsy satıcılarını korumak. Çünkü Etsy CEO'sunun açıklamalarına göre şirket Keep Commerce Human misyonunu korumak istiyor. Ve yapay zeka otomasyonlarının bu denli çoğaldığı bir dünyada gerçekten değer yaratan Etsy satıcılarının zarar görmesini istemiyor. Bu nedenle Etsy satıcıların üretimdeki rollerini göz önünde bulundurarak 4 farklı yeni yaratıcılık standardı ortaya çıkardı. Artık her ürün satıcı tarafından yapılmış, satıcı tarafından tasarlanmış, satıcı tarafından seçilmiş veya satıcı tarafından tedarik edilmiş olarak sınıflandırılacak. Satıcıların ürünleriyle ilgili hangi rolde olduğunu belirtmesi gerekecek ve ayrıca bu bilgilerin hepsi müşteriler tarafından da görüntülenebilecek. Ayrıca Etsy artık listingler esnasında bununla alakalı birçok soruyu da beraberinde getiriyor. Listinglerinizi yaparken ürünlerinizin hangi tool'lar aracılığıyla yapıldığını ya da hangi tool'ları kullanarak bu ürünleri ürettiğinizi veya yine az önce bahsettiğim gibi bu ürünlerin sizin tarafınızdan mı yapıldığı yoksa farklı kişiler tarafından mı yapıldığı ile alakalı detaylı bilgileri içeren bir anketle karşılaşacaksınız. Yeni dönemde buna benzer özellikleri de çok fazla göreceğiz gibi duruyor. Etsy CEO'sunun bu 10 dakikalık açıklamasında çok daha fazla detay var ama detayları açıklama kısmına bırakıyorum. Mutlaka okuyun. Daha fazla dijital pazarlama, e-ticaret ve girişimcilik içeriği için de takipte kalın.